A köyünden B köyüne üç farklı yoldan, B köyünden C köyüne dört farklı yoldan, A köyünden C köyüne direkt olarak da iki farklı yoldan gidilebilmektedir. Gidişte herhangi iki köy arasında kullanılan bir yol, dönüşte kullanılmamak kaydıyla A köyünden C köyüne kaç farklı yoldan gidilip tekrar dönülebilir? Burada sadece gitmek yok, dönmek de var. Dönmek olduğu, olduğu için arkadaşlar tekrar C'den B, A diye aynısını simetrik olarak yazıyoruz, devam ediyoruz. Yani A'dan çıkacak, tekrar nereye gidecek? A şehrine varmış olacak. Şimdi eğer A'dan C'ye giderken şuradaki çevre yolunu kullanırsa iki farklı yol var. İki farklı yoldan gidebilir. Çarpı C'ye geldi. Şimdi C'den de A'ya gidecek. Çevre yolunu kullanmıştı. Buradaki çevre yolundan kullandığı yollardan bir tanesini kullanmayacak. Geriye kaç tane yol kaldı? Bir tane. Bu yolu kullanabilir. Bir. Artı. Bu yolların hiçbirini kullanmamıştı. dört farklı yol buradan kullanır. üç farklı yol buradan kullanır. dört çarpı üç de buradan kullanır. Burası ne yaptı? on üç yaptı. iki çarpı on üçten yirmi altı. Şimdi gelelim şehir içinden gidecek olursa eğer. Burada da üç farklı yol burada var. dört farklı yol burada var. dört çarpı üç C'ye vardı. Çarpı. C'den de giderken şu an gelirken bunlardan kullandı ya. C'den A'ya giderken şehir dışını kullanabilir. Orada iki farklı yol var. İki tane yol var. Artı. Şehir içinden gidecek olursa da bu dört tane yoldan bir tanesini kullandığı için geriye üç tane yol hakkı kalıyor. üç çarpı bu üç farklı yoldan da yine bir tanesini kullandığı için gelirken geriye iki tane yol kalıyor. Çarpı iki. Buradan da ne, ne oluyor? iki çarpı üç altı artı iki sekiz. Burası da on iki. on iki çarpı sekiz doksan altı. Bu ihtimaller topladığımız zaman yüz yirmi iki farklı ihtimalle A'dan C'ye gidip tekrar A'ya dönebilir arkadaşlar.